Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizin için hem Falcı Anne YouTube'da hem aşk, hem iş, hem para, hem pul, hem her durumdan sizin için niyetli gibi. Ve bu sizin için niyetlenmişim geneldir. Abone olanlara geliyor, abone olmayanlara geçersizdir. Sadece amin derseniz zaten yeterlidir. Her istiyorsun gibi aşk, sevgi için esma. Ya Rahman, Ya Rızak, Ya Fetah, Ya Aziz, Ya Latif, Ya Habib, Ya Halim. Ve bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bunu. Ve elinizi semaya kaldırın, dileklerinizi tutun. Ve burada ne dilersen zaten gerçekleşecek arkadaşlar. Sadece sizin dilekleriniz olursan yeterli, önemlidir. Buradan dualar etmişiz, esmalar okumuşuz. Bir sürü esma, bir sürü dua, bir sürü ot yakmışız, mum yakmışız, dua etmişiz. Bunun için siz de sadece amin deyin. Ne istiyorsan, sağlık, mutluluk, hastalık varsa, bir işiniz güzel gitmiyorsan, işiniz güzel yürümüyorsan, e, yıldızınız düşükse, bak yıldız yükselmesi, bak her türlü nazar, kötülük, ne varsa üstünüzden her şey için niyetlemişiz. Zaten niyetini tutmuşuz. İsteyen kişiler sadece aldım, kabul ettim YouTube'da. Sadece YouTube'da bunu yaparsın ve kabul edersin ve dileğiniz gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Yıldızınız yükselecek, ferahlık yaşayacaksın, nazar üstünüzden kalkacak, bir rahatlama, bir ferahlama olacak. Bir kişiyle küsse barışma için niyetlenebilirsin. Bu kişiyle barışmamız, ya da evlilik istiyorsan, evlenemiyorsan onun içinden dilek tutabilirsin. Çünkü biz hepsi dilek tutmuşuz. Sizin için bir değil, iki değil, bir sürüdür. Biz hazırlamışız, öylesine size veriyoruz arkadaşlar. Sadece çünkü bu böyle, bu fırsattan böyle konuşamıyoruz, hazırlıyoruz, hem söylüyoruz size. Bunun için arkadaşlar sadece desen dileğinizi tutun. Gönlünüzden gerçek gelen dileği söylersen gökyüzüne çıkacak. Yani dileğiniz gerçekleşecek. Önemli, içinizde gerçek dilek olması gerekiyor. Ve abone olmayanlar faydalanmıyor, haberiniz olsun. Bunun için de söylüyorum çünkü buna çok zahmetten yaptığımız için bunun için abone olmanız gerekiyor. Abone bedavadır, ücretsizdir. Ve buradan sizin için yapıyorum. Falcı Anne her üç kanalımda oradan sizin için e, söz vermişim. Bu on bir gün, on iki gün var, her gece bir tane veriyorum. Bazı özel danışanlarım istiyor diyor, Allah'ın istersen verin. Onun için yapıp onlar için faydalansın yapıyoruz arkadaşlar. Sadece böyle YouTube için yapıyorum. Ve TikTok, YouTube, Instagram için yapıyoruz. Herkes faydalansın. Sadece niyetinizi tutun ve aldım, kabul ettim. YouTube'da abone olanlar yorumda yapmasan böyle sade abone olsan yeterli. Çünkü abone olmayanlar faydalanmaz. Bu dilekleriniz tutmaz. Nedense diyeceksin, çünkü alma verme dengesi çok önemlidir. Kanal üçe de destek verin, yardım edin arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Niyetinizi tutun, gözünü kapatın. Sevdiğin kişi kimse, hastalık iyi olma, hayalinizi etme. Ben köç sahibi olacağım, bunun olacağım, şunu olacağım. Böyle çok geniş düşünün ki önünüze geniş olsun. Çünkü biz ne düşünsen o önümüze geliyor. Yıldızınız düşükse yükselecek, şansınız açılacak, bereketli olacak. Bazı kişilerin üstünden büyüler var, karmalar var. Onlar içinde ve niyetlenmişiz. Herkes için. Kim izliyorsan herkes için niyetimizi tutmuşuz. Umarım herkesin dileğin gerçekleşecek. Bir baktın kafama esersen daha yapmam. İnan ki izleyen kişilere gelsin ve abone olanlara gelsin ve hepinize de Rabbim derman ve dert olmasın. Her şeyi derman olsun size ve dertten, meraktan, üzüntüden Rabbim sizi korusun. Kötü insanlardan, kötü kişilerden, kötü şeytanlardan, kötü fesatlardan, kötü ahlar, kötü berdualar, kötü e, karmalar, kötü insanlar, kötü şeytanlardan Rabbim sizi korusun ve dileğiniz gerçek olsun. Sevdiğin kişiye kavuşmak için nasibiniz olsun. Allah sağlık, mutluluk, şifa hepinize versin. Arkadaşlar çok konuştum. Sadece dinleyeceksin sonuna kadar. Her bir parça bir enerji için yapmışız. Yani başını gördük, sonuna kadar gel.